Adıyaman'da kuduz alarmı verildi. Bir belde altı ay karantinaya alındı. Köseceli beldesinde bir çiftlikte bağlı bulunan köpeğin saldırgan hareketler sergilemesi üzerine Besni İlçe Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü edildi. Bunun üzerine belde altı ay karantinaya alındı.
Beldemize getirilmiş bu köpek ama köpek hiçbir şekilde hiçbir e, hayvanla e, ya da diğer insanlarla bir teması yoktur. E, gereken işlemleri yaptık şu anda.
Belde girişine kuduz risk bölgesi tabelası asıldı. Tarım ve Orman Müdürlüğü ekipleri beldedeki özellikle köpekler olmak üzere hayvanlara kuduz aşısı yaptı.
Sahipli sahipsiz bulduğumuz bütün köpekleri ilçe tarımla birlikte aşılarını yapıyoruz.